Merhaba arkadaşlarım. Fizikçi Can kanalından merhabalar. Kaldırma kuvveti konusuyla sizlere devam ediyorum. Evet, sıvıların kaldırma kuvvetinden bahsedeceğim. Ondan sonra gazların kaldırma kuvvetinden bahsedeceğim. Sıvıların kaldırma kuvveti, biliyorsunuz ki sıvılar cisimlere, yüzeylere bir kuvvet uygular. Bu uyguladığı kuvvet sıvı basınç kuvvetidir. İşte bu cismin her yüzeyine bir kuvvet etki ediyor. Bu kuvvet sıvı basınç kuvveti. Sağdan gelen kuvvetle soldan gelen kuvvet birbirine eşit. Alttan gelen kuvveti ise F olarak gösterirsek nedir? Şuradaki H, D, G, S. H, D, G, S ile ifade edeceğiz. H çarpı S bize burada cismin batan hacmini verecek. Bakın şurası bize V batanı verdi. İşte bu F kuvvetini, şu F kuvvetini kaldırma kuvveti olarak ifade edersek F kaldırma eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G ile ifade edilecektir. Ve bu kaldırma kuvveti cismin batan hacminin tam ortasını etki edecektir. Bakın buraya iki tane şekil çizdim. Bakalım bu cisimler acaba dengede kalabilecek mi? Bu cisim şuraya kaldırma kuvveti etki etti. Bunun da burasına kaldırma kuvveti etki etti. Şimdi bu cisimlerin ağırlıkları var. Bunun ağırlığı şurada. Bunun ağırlığı ise biraz daha sol tarafta bir yerde olduğuna göre. Birinci şekilde F ile G aynı doğrultuda. O zaman bu dengede kalabilir. Dengede kalabilir. Ama ikinci şekilde baktığımda bakın kuvvetle ağırlık kesişmiyor. Yani bu dengede kalamaz. Eğer ağırlıkla kaldırma kuvveti eşit olsa bile bu sistem, bu cisim dengede kalamayacaktır. Şimdi cisimlerin dengede kalma şartlarına bakarak yorumlarımızı yapalım. Ben biliyorum ki sistem dengede ise ona etkileyen kuvvetler birbirine eşittir. Yani ağırlık ile kaldırma kuvveti birbirine eşit olacaktır. Burada aşağı doğru ağırlığım var. Yukarı doğru da kaldırma kuvvetim var. F kaldırma. G eşittir F kaldırma. Benzer durum burada söz konusu. G eşittir F kaldırma. Burada ise cisim dibe oturmuş. Yani ağırlığım G büyüktür F kaldırma olarak ifade edeceğim. G dediğimiz şey ağırlık. MG. F kaldırma V batan D sıvı G. M yerine DV yazarsam D cisim V cisim G eşittir V batan D sıvı G. Aha, G'ler gitti. V cisim çarpı D cisim V batan çarpı D sıvı olarak karşımıza çıktı. Bakın bunu sıklıkla kullanacağız. Bunu yüzden şöyle aldım. Yıldızı da yaptım. Cismin burada yüzmesinin nedeni Bakın cisim hacmi, cismin öz kütlesi, batan hacim, sıvının öz kütlesi. Cismin bir de batmayan hacmi olduğuna göre cismin hacmi batan hacimden daha büyük olacaktır. Buna bağlı olarak cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden daha küçük olacaktır. İkinci şekilde de aynısını yazdığımda D cisim, V cisim, G, V batan, D sıvı, G şeklinde yazdığımda tik tak G'ler zaten gitti. E cismin tamam battığına göre cismin hacmiyle batan hacim birbirine eşit. Yani D cisim eşittir D sıvı. Yani cismin burada dengede kalmasını sağlayan şey ikisinin öz kütlelerinin birbirine eşit olması. Üçüncü şekle geldiğimde yine aynı ifadeleri yazıyorum. D cisim, V cisim, G büyüktür yaptım bu sefer. V batan, D sıvı, G şeklinde. G'ler sadeleşti, hacimler sadeleşti. Cisim büyüktür sıvıdan. Yani cismin burada batmasının nedeni öz kütlesinin sıvıdan daha büyük olmasıdır. Şuna dikkat ediyorsunuz. Cisim yüzüyorsa veya cisim askıdaysa cisme etkilen kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Bu cisim yüzdüğüne göre bu cisme etkilen kaldırma kuvveti ağırlıktan büyüktür diye düşünürseniz yanlış. Veya cisim burada askıda kalmış. Atıyorum ben bunun içine birazcık tuz koydum ve sıvının öz kütlesini arttırdım. Sıvının öz kütlesi artınca ne olacak? Cisim yüzmeye başlayacak. Cisim yüzmeye başladığına göre cisim yukarı çıktı, yani kaldırma kuvveti arttı diye düşünürseniz yine yanlış. Hayır, kaldırma kuvveti artmayacaktır. Orada batan hacim azalarak yine G ile F kaldırma birbirine eşit olmak isteyecektir. Lütfen bu olaylara dikkat edin arkadaşlarım. Devam ediyorum. Taşırma kaplarına geldim. Hemen şunu yapıyorum. V taşana bakalım burada. V taşan eşittir. Ben şunu öğrenmiştim hacim konusunda. Taşan sıvının hacmi batan hacmi eşit. V batan. Tamam. Taşan sıvının ağırlığına bakayım. G taşan. V taşan çarpı D sıvı çarpı G. V taşan V batan eşit. V batan çarpı D sıvı çarpı G. Aha. G taşan. Burası kaldırma kuvvetine eşit. G taşan eşittir. F kaldırma. F kaldırma cismin ağırlığına eşit. Wow, süper bir şey oldu. Gelen gidene eşit oldu. K cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığına eşit oldu. Demek ki bu kap ağırlaşmayacak. Kap ağırlaşmaz. Ve burada önemli bir bilgi. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit. Benzer ifadeleri buraya da yazdığımızda V taşan eşittir V batan, G taşan eşittir V taşan çarpı D sıvı çarpı G yaptığımızda G taşan eşittir F kaldırma, o da eşittir GL. Yine bu kap ağırlaşmaz diyoruz. Yandaki küçük kap ise kaldırma kuvveti kadar ağırlık yapacak. Benzer ifadeyi buna yazdığımızda V taşan eşittir V batan, aslında V cisme eşit burası. Buraya da yine eşittir V cisim yazabiliriz.
G taşan eşittir V taşan çarpı D sıvı çarpı G'den G taşan eşittir F kaldırma ama küçüktür GM. Ha, bakın ne oldu burada? Gelen cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığından daha büyük oldu. Yani bu kap ağırlaştı. Kap ağırlaştı. Peki kap ne kadar ağırlaştı? GM eksi G taşan. Buna N diyebiliriz. Ya da GM eksi F kaldırma kadar ağırlaştı diyebiliriz. Burada taşınma kabımızın ağırlaşma miktarını. Devam ediyorum. Bunlar önemli bilgilerdi. Devam ediyorum. Şurada bir şeklim var. Eğer ben cismi attığımda kabım yeterince büyük ise, yani kaptan sıvı taşmıyorsa, hemen yazıyorum. Kaptan sıvı taşmıyor ise ne olacak? Kap kesinlikle ağırlaşacak. Peki ne kadar ağırlaşacak? Tabii ki cismin ağırlığı kadar ağırlaşacak. Kap kesin ağırlaşır. Ne kadar ağırlaşır? Cismin ağırlığı kadar ağırlaşır. Bunu yazdık. Diğer şeklimize geldik. Diğer notumuza geldik. Burada birbirine karışmayan iki tane sıvı var. Cisim de bunların ortasında dengede kalmış. Buraya bakıyorum. Şuna D1 diyeyim. Şuna D2 diyeyim. Şuna D cisim diyeyim. Burada şunu diyebilirsiniz. D2 büyük, D cisim büyük, D1 ifadesini yazabiliriz. Şuradaki batan hacmi V1, şuradaki batan hacmi V2 dersem bu cismin ağırlığı, yani D cisim çarpı V cisim eşittir D1 çarpı V1 artı D2 çarpı V2 olarak yazılabilir. Yani bu iki sıvının ayrı ayrı uyguladığı kaldırma kuvvetleri cismin toplam ağırlığına eşittir. Çünkü cisim bakın burada ne yapmış? Dengede kalmış. Yani cismin aşağı doğru ağırlığı yukarı doğru toplam etkeden kaldırma kuvvetine eşit olmak zorundadır arkadaşlarım. Şimdi bunlarla ilgili temel birkaç tane sorum var. Bunları sizlerle çözmek istiyorum. Bakıyorum, eşit kütleli X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi dengededir demiş. Buna göre cisimlerin batan hacimleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi cisimlerin kütleleri mx eşittir, my eşittir, mz. Buradan şunu söyleyebilir misiniz? Kütleler eşit, X de dengede, o zaman kaldırma kuvvetleri de eşit. Yani Fx eşittir Fy. Ama Fz'yi kaldıramamışım. Demek ki Fz'nin kaldırma kuvveti daha küçük. Eğer eşit olsaydı, kütlesi de eşit olduğu için yüzecekti. Z battığına göre onun kaldırma kuvveti daha küçük. F kaldırma kuvvetini V batan çarpı D sıvı çarpı G yaptığıma göre, benden de batan hacimleri istediğine göre kaldırma kuvvetleri eşit, batan hacimleri eşit, Vx eşittir Vy, kaldırma kuvveti küçük, batan hacmi küçük, Vz olarak Yazdım. Devam ediyorum. X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi dengede. Bakıyorum hepsi yüzüyor. MX büyük, MY büyük, MZ ise cisimlerin batan hacimleri arasındaki ilişkiyi sormuş yine. Bu cismin kaldırma kuvveti bu cismin ağırlığına eşit. Bu cismin kaldırma kuvveti bu cismin ağırlığına eşit. Bu cismin kaldırma kuvveti bu cismin ağırlığına eşit. Kaldırma kuvvetleri batan hacimlere bağlı olduğuna göre MX büyük, MY büyük, MZ olduğuna göre Vx büyüktür, Vy büyüktür, Vz ifadesini yazabilirsiniz. Bize burada kaldırma kuvvetlerini sorsaydı yine Fx büyük, Fy büyük, Fz ifadesini de yazabilirdik arkadaşlarım. Devam ediyorum. Başka bir soru. K cismi ve L cisimleri şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Tamam, bakıyorum. K cismi baştan tek başına yüzerken L ile birlikte şekildeki gibi askıda kalmış. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. K cisminin öz kütlesi suyunkinden büyüktür. Bu bir kere yanlış. Niye? K cisminin öz kütlesi sudan küçük olduğu için K cismi yüzüyor. L cisminin öz kütlesi K öz kütlesinden büyüktür diyor. Bu doğru. Bu niye doğru? Çünkü L aslında buradaki ipi kesersek L dibe batacak. Çünkü ne yaptı? K'yi de batırdı. L hem kendisi battı hem de K'yi batırdı. Yani ne diyorum? L burada öz kütle olarak daha büyük bir öz kütleye sahip. Üçüncü maddeye geldim. K'nin kütlesi L'nin kütlesinden büyüktür. Şimdi burada batan hacimler hakkında fikrim yok. Yani burada yarısı mı battı, yarısından fazlası mı battı tam olarak bilmiyorum. O yüzden kesinlikle büyüktür ifadesini buraya soru işareti koydum. Yanlış, kesin doğru, soru işareti, yani yalnız 2 olarak bunu işaretledim. Buraya geldiğimizde KLM özdeş cisimler üzerine X, Y, Z cisimleri koyduğumuzda şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre MX, MY, MZ arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Hemen dikkat ediyoruz. Bakıyorum burada MX artı MK. MX artı MK eşittir 2M derim ben buna. MY artı ML eşittir 1, 2, 3, 4M derim buna. MZ artı MX artı MM. Bu nedir? 1, 2, 3, 4, 5M'dir. Bakın MX artı MK zaten 2M'di. O zaman MZ bir kere 3M. Değil mi? Burada MX, MY, MZ arasındaki ilişkiyi sormuş. Bakıyorum. MK, ML, MM zaten birbirine eşit. MK M'den küçük. 2M'den küçük.
Evet, şimdi sorunun orijinaline baktığımda sorunun şıklarını yazmam gerekiyormuş. Sorunun şıklarında şu seçenek geliyor karşımıza. MZ büyük, MY büyük, MX'i, yani burada X ile pardon Y ile Z'nin eşit olma ihtimalini düşündüm bir an için soruyu çözerken. Ama baktığımda şıklara öyle bir eşitlik yok. Burada zaten Z'nin 3 olduğunu görüyoruz. X 2'den büyük. Y de 4 ile 1 arasında bir değer. Burada dediğim gibi şıklara baktığımızda şu seçeneği yakalamış olmamız gerekiyor arkadaşlarım. Devam ediyorum. Buraya geldiğimde evet bakın eşit hacimli X ve Y cisimleri dengede diyor. S1 ve S2 iplerinde gerilme kuvveti oluştuğuna göre, bu önemli. Gerilme kuvveti oluştuğuna göre. Gerilme kuvveti oluşuyorsa X aşağı inmek istiyor, Y de yukarı çıkmak istiyor. X aşağı inmek istiyorsa X'in öz kütlesi sıvıdan büyüktür. Y yukarı çıkmak istiyorsa Y'nin öz kütlesi sıvıdan küçüktür. Yani şöyle bir eşitlik vardır. Buna göre eşit hacim dediğine göre bir kere ikisinin de tamamı battığı için kaldırma kuvvetleri birbirine eşit. Öz kütlesi büyük olduğuna göre M eşittir D çarpı V yapıyorum. Hacimleri eşit. Öz kütlesi büyükse X'in kütlesi Y'den büyüktür. Y'nin öz kütlesi sıvınınkinden küçüktür. Yine buna doğru yakaladım. Çünkü buraya zaten yazmıştım. Cevap 1, 2 ve 3 olarak karşıma çıkıyor. Geldim gazların kaldırma kuvvetine. Gazlar da sıvılar gibi cisimlere kaldırma kuvveti uygulayacaktır. Tabi bu gazın kaldırma kuvveti batan hacimle değil de direkt olarak V balon ya da V cisim de diyebilirsiniz çarpı D gaz, dışarıdaki gaz olarak düşünün bunu, çarpı G olarak ifade edeceğiz. Buna dıştan gelen bir kuvvetle bu yukarı doğru kalktı. Bu Kapadokya'daki ya da diğer gezginlerin kullandığı balonları düşündüğünüzde ne yapıyorlar? O balonu çok fazla büyük olarak şişirmemiz gerekiyor. Bunu peki nasıl yapıyoruz? İçine sıcak hava göndererek yapıyoruz. İçine sıcak hava gönderdiğimizde içerideki gazın öz kütlesini azaltıyoruz. Aynı sıvılarda olduğu gibi eğer buradaki DA küçük D havaysa bu balon yukarı doğru yükselecektir. DB eşit D havaysa bu dengede kalacaktır. DC büyük D havaysa aşağı doğru inecektir. Çünkü içerideki gazın öz kütlesi daha büyük. Ne yapıyoruz? İçeriye öz kütlesi küçük olan bir gaz koyduğumuzda o balon yukarı doğru yükselecektir. Ağır, ağır bir gaz koyduğumuzda, daha öz kütlesi büyük bir gaz koyduğumuzda balon aşağı doğru inecektir arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Kaldırma kuvvetiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bundan sonraki videomuz bir soru çözüm videosu olacak. TYT, AYT denemesi çözümü olacak. Beni izlemeye, takip edin, devam edin arkadaşlarım.